Değerli izleyenler, hafta sonu aslında tüm dünya bu ziyareti konuştu. Papa Irak'ı ziyaret etti. Bu ziyarette de bir skandal yaşandı, harita skandalı.
Ziyareti kirli propagandalarına alet ettiler. Bastırdıkları pullara sözde Büyük Kürdistan haritasını koydular.
Bugüne kadar Türkiye'de yapılan en uzak menzil ve irtifadaki atış testinde de hedefine başarıyla vurarak imha etmeyi başardı.
Papa Francis.
Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır Bozkurt Ordusu. Ötükenle filizlenen bir çiçek gibi, Ergenekon'da yurt kurar Bozkurt Ordusu. Gök Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü, Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt Ordusu. Al bayrağı al olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete Bozkurt Ordusu.